J7 Prime geldi. Şarj almıyor arızası. Öncelikle şarj soketimizin eksisini artısını öğreneceğiz. Bunun için ölçü aletimizi X1 konumuna getiriyoruz. Bir ucunu şaseye, bir ucunu şarj soketimizin ayaklarına değdiriyoruz. İbremiz sona vurduğu zaman şase o ayaktır. Ters çeviriyoruz emin olmak için. Artıyı şaseye, eksiği şarj soketimizin ayağına değdiriyoruz. Evet, bunda şasemiz yani eksi ayağımız sol taraf, artı sağ taraf. Arızamızda şarj soketinde kısa devre olmamasına rağmen şarja taktığımız zaman şarj soketi kısa devreye düşüyordu. Bunu öğrenmenin en kısa yolu öncelikle ya ışıklı şarj aleti başlığı ya da ışıklı şarj aleti kablosu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu da birçok hatanın en başta önüne geçmenize sebep olacaktır. Bunu kullanırken gördüğünüz gibi mavi yanar. Şarja taktığımız zaman, amper çektiğimiz zaman bu ışık ya da başlığımızdaki ışık kırmızıya döner. Eğer cihazımızda kısa devre varsa bu titrer veya söner. Tamamen söndüğü zaman demek ki şarj soketimizde kısa devre vardır. Bu arıza ya şarj soketinden olur ya şarj soketine giden yollardan olur. Bunu anlamanın en kolay yolu, şarj soketini değiştirdik. Gene kısa devre varsa şemadan bu şarj soketinin artı ayağına giden yolları buluyoruz. Bunda entegremize geliyordu. Biz bu entegrenin yenisini bulamadığımız için çaresizlikten bunu direkledik. Bunun şemasını bulduk. Bunu link olarak yollayacağız. Buradaki entegremiz. Bu parçayı direkledik. Sorun çözüldü. Bugünlük bu kadar.